Ahtapotların şaşırtıcı kalpleri ve mavi kanları. Ahtapotların 3 kalbi olduğunu biliyor muydunuz? Bu inanılmaz yaratıkların fizyolojisi sizi hayrete düşürecek. İki kalp solungaçlara kan pompalayarak oksijen alımını sağlar. Üçüncü kalp ise vücuda oksijen taşır. Bu karmaşık sistem, ahtapotların hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Ahtapotların kanı neden mavi? Çünkü kanlarında oksijeni bakır bazlı hemosiyanin taşır. Bu özellik, soğuk ve derin denizlerde hayatta kalmalarını sağlar. Ahtapotlar, zekaları ve adaptasyon yetenekleriyle de bilinir. Renk değiştirme, şekil değiştirme ve karmaşık problemleri çözme yetenekleri onları eşsiz kılar. Ahtapotlar gerçekten doğanın harikalarından biri. Ahtapotlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için araştırmalarımıza göz atın ve yorumlarda kendi ahtapot gerçeklerinizi paylaşın. Deniz biyolojisi topluluğumuza katılın ve okyanuslarımızın gizemlerini birlikte keşfedelim.